Bir bitkinin iki farklı hücresinde gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. K ve L hücrelerinin osmotik basınç ve turgor basıncı değişimleri aşağıdakilerden hangisi gibi gerçekleşir şeklinde soru. Evet, sırasıyla hücrelerimizi incelersek K hücresi glikoz sentezi yapmıştır. Evet, bitki hücresi olduğu için bu bir fotosentezdir. Fotosentezde de karbondioksit ve su kullanılarak ışık enerjisi yardımıyla glikoz sentezi gerçekleşir ve oksijen açığa çıkar. L hücresi için ise protein sentezi hızlanmıştır. Evet, bu protein sentezinde de amino asitler kullanılır en sayıda ve protein oluşur ve N eksi bir mol su açığa çıkar ve amino asitler arasında da N eksi bir mol peptit bağı kurulur. Buna göre e, hücrelerimizi değerlendirirsek osmotik basınç K hücresi ve turgor basıncının K hücresi için değerlendirirsek K hücresinde su miktarında azalma olur. Çünkü reaksiyonun girenler kısmı azalırken çıkanlar kısmı artar. Dolayısıyla su miktarı azalır. Glikoz miktarı arttığı için bu hücre için turgor basıncı azalır ve osmotik basınç ise artar diyoruz. Evet, şıklarımıza bakarsak osmotik basınç artar olacak. Evet, artar. Turgor basıncı azalır olacak. Evet, bu şıkkımız elendi. Ve protein sentezi için e, incelersek turgor basıncı ve osmotik basınç değerleri. Evet, girenler kısmında amino asit çok sayıda, dolayısıyla azalır ve protein oluşur az sayıda bir ve su açığa çıkar. Dolayısıyla e, burası da çıkanlar kısmı olduğu için artar ve reaksiyon sonunda suyun arttığı ve maddenin azaldığı görülür. Dolayısıyla turgor basıncı artar diyoruz. Osmotik basınç ise azalır. Şıklarımızı değerlendirirsek osmotik basınç azalır olacaktı ve turgor basıncı artar olacaktı. Dolayısıyla dört durumu sağlayan şık B şıkkıdır. Cevap da B şıkkı olur. Sitoplazma içinde yüzde on glikoz bulunan bir hücre, yüzde on sekiz glikoz içeren bir kaba bir süre bekletiliyor kapta. Ee, bu sırada hücrede değişimlerin hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuş. Evet, öncelikle bir ortam ve hücre şekli çizelim. Evet, hücremizin glikoz oranı yüzde on glikoz. Dolayısıyla yüzde doksan da su vardır. Evet, ortamımız ise yüzde on sekiz glikoz.
ve yüzde seksen iki de su vardır diyebiliriz. Ve yüzde doksan su, yüzde seksen iki su ortamı, evet, su hücrenin dışına çıkar. Dolayısıyla hücre su kaybeder. Çünkü ozmoz olayı gerçekleşir. Suyun çok olduğu yerden az olduğu yere ozmozla gerçekleşir su çıkışı. Dolayısıyla hücre bir miktarda difüzyonla glikoz alır. Evet, difüzyon gerçekleşir diyoruz. Dolayısıyla hücrenin osmotik basıncı artar. Turgor basıncı da azalır. Osmotik basınç artarken de emme kuvveti de artar diyoruz. Onu da emme kuvveti eşittir osmotik basınç eksi turgor basıncından e, çıkarıyoruz. Osmotik basınç artarsa emme kuvveti artar. Osmotik basınç, turgor basıncı da azalır şeklinde. Ve şimdi grafiklerimizi değerlendirirsek birinci grafiğimiz osmotik basıncın arttığını göstermiş. Dolayısıyla biz de artar dediğimiz için evet çizilebilir bir grafik. Emme kuvvetini burada azalmış göstermiş. Artar şeklinde olması lazımdı. Yanlış. Hücre hacmi, hücre su kaybettiği için hacmi azalır. Dolayısıyla burada azalır şeklinde gösterdiği için evet bu da gerçekleşebilir bir durumdur. Dolayısıyla değişimlerden hangileri gerçekleşir diye sorulduğu için bir ve üç gerçekleşebilir. Cevap da bundan dolayı D şıkkı olur. Özdeş özellikte çözeltilere sahip üç tane cam huni bir, iki ve üç numaralı çözeltilere konulduğunda ikinci çözeltide hiçbir değişiklik olmadığı gözleniyor. Buna göre numaralı çözeltilerin yoğunluklarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde soru. Evet, e, cam huni ve çözelti ile ilgili değerlendirmelerimizi öncelikle yaparsak, evet, birinci çözel, ikinci çözeltide hiçbir değişiklik olmadığı, dolayısıyla evet, şurada değişiklik olmamış ve ikinci ortamla cam huni arasında bir denge var. Bu denge yani madde alışverişi olsa da dengeli gerçekleşiyor. Bu da izotonik ortamda gerçekleşir. İzotonik ortamda gerçekleşir. Dolayısıyla burada bir denge var. Birincisinde ise su seviyesi azaldığı görülmüştür. Dolayısıyla e, buradan su geçişi olmuştur birinci ortama. Dolayısıyla birinci ortam daha yoğundur. Yani hipertoniktir diyebiliriz. Çok yoğun suyu çektiği için. Burada ise e, normal seviyenin üzerine çıktığı görülmektedir cam huni. Dolayısıyla su alınmıştır. Üçüncü ortamımızda bundan dolayı hipotoniktir. Yani az yoğundur. Evet, bizden istenen de numaralı çözeltilerin yoğunlukları ile ilgili aşağıdakilerden hangisidir doğru denildiği için hipertonik daha yoğundur izotoniğe göre. İzotonik de hipotonikten daha yoğundur. Dolayısıyla sıralama bir, iki, üç şeklinde olur. Cevap da A şıkkı olur bundan dolayı.
Aşağıda bir hücrede gerçekleşen madde geçişi gösterilmektedir. Bu olaylar ve X molekülü ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, öncelikle olayımıza bakalım. X molekülümüz, evet, çekirdekli bir hücreyi görüyoruz. Burada yalancı ayakları uzattığı görülmekte. Yalancı ayak oluşumu var. Daha sonra yalancı ayak e, X molekülünü sardı ve neticede bir besin kofulu oluştuğu görülmekte. Daha sonra bu besin kofulunun e, sindirime uğradığı, e, bu da lizozom tarafından yapılır ve neticede içerisindeki besin monomerlerin dağıldığı görülmektedir. Yani bu da bir difüzyon olayı burada gerçekleşir diyoruz. Buna göre yargılarımızı sırasıyla değerlendirirsek, birincisi X molekülü hücre zarındaki pordan geçemeyecek kadar büyük bir moleküldür. Evet, bu olay bir endositoz olayıdır ve yalancı ayak oluşup besin kofuluyla içeri alma endositozla gerçekleşir ve büyük moleküller tarafından gerçekleştir veya büyük moleküllere için bu olay gerçekleştirildiği için X molekülü dolayısıyla büyük bir moleküldür diyoruz. İkincisi, son durumda hücre içinde küçük moleküller difüzyon ile yayılır. Evet, burada da belirttiğimiz gibi difüzyonla yayılır diyoruz küçük moleküller. Üçüncüsü, canlı hücrede gerçekleşen olay fagositozdur. Evet, endositoz olayları fagositoz ve pinositoz şeklinde gerçekleşir. Eğer katı bir madde alımı ise fagositoz, sıvı bir madde alımı ise pinositoz. Burada da X molekülü katı olduğu görülmekte. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Yani canlı hücrede gerçekleşen olay bir fagositozdur şeklinde söyleyebiliriz. Yargıların hangileri doğrudur diye sor, e, sorulduğu için üç yargıda doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdaki grafikte bir bitki hücresi K, L ve M çözeltilerine sırasıyla konulduğunda hücre hacmindeki değişimler verilmiştir. Deney ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır şeklinde sorulmuş. Evet, öncelikle e, K L M çözeltilerine konulan bitki hücresindeki turgor basıncı değişimini grafiğini inceleyelim. Normal seviye e, bir süre normal seviyede gittikten sonra K çözeltisine konmuş ve turgor basıncının azaldığı görülmektedir. Turgor basıncının azalması demek su vermesi demektir. Hücre su kaybeder. Su kaybeden hücre hipertonik bir ortama konmuştur.
K için hipertonik diyebiliriz. Daha sonra su aldığı görülmektedir. Su alır hücre. Turgor basıncı arttığından dolayı bunu söylüyoruz. Dolayısıyla L ortamı ise su veren yani hipotonik bir ortamdır. Yani az yoğundur. Ve M ortamı da yine e, turgor basıncı arttığı için su almaya devam etmiştir. Yine M ortamı da hipotonik bir ortam diyoruz. Evet, buna göre ifadeleri değerlendirirsek, birincisi K hipertonik çözeltidir. Evet doğru, hipertonik bir çözeltidir. Doğru bir ifade. iki. L çözeltisinde hücre deplazmoliz olmuştur. Evet, su alan hücrenin turgor basıncı artar ve hücre şişer. Şişmesi olayı ise bir deplazmolizdir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. M çözeltisine konulduktan bir süre sonra hücre hemoliz olur. Ee, hücre hemoliz olmaz çünkü hücremiz bitki hücresi, çepere sahip olduğu için, dolayısıyla çepere sahip olan hücreler hemoliz olmaz. Hemolizi tanımını yaparsak su alıp şişen e, hücre bir süre sonra suyun basıncına dayanamayıp patlarsa hemoliz gerçekleşir. Yani hücre dağılır. Dolayısıyla çeperli hücrelerde hemoliz gerçekleşmez. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. İfadeler hangileri yanlıştır sorulduğu için, üçüncü ifade yanlış olduğu için cevabımız yalnız üç, C şıkkı olur. Hipotonik bir çözeltiye konulan bir bitki hücresinde aşağıda verilen değişimlerden hangisi gerçekleşmez şeklinde sorulmuş. Evet, ortam oluşturalım. Ortamımız hipotonik olacak. Yani az yoğun ortam olacak hücreye göre. Evet, hücremiz ise ona göre daha yoğundur. Dolayısıyla hipotonik ortamda hücre su alır ve su alan hücrenin turgor basıncı artar ve osmotik basıncı ise azalır. Osmotik basıncı azalan hücrenin de e, aynı zamanda emme kuvveti de azalır diyoruz. Onu da emme kuvveti eşittir osmotik basınç eksi turgor basıncından yola çıkarak söylüyoruz. Osmotik basınç azalırsa turgor basıncı artar. Dolayısıyla emme kuvveti de azalır şeklinde ifade ediyoruz. Buna göre şıklarımızı değerlendirirsek hangisi gerçekleşmez diye sorulduğundan dolayı, evet, A şıkkında osmotik basınç azalır diyor. Evet, osmotik basıncın azaldığını gösterdik. Doğru. B, turgor basıncı azalır diyor. Turgor basıncı artar olması lazımdı. Dolayısıyla bu ifade gerçekleşmez diyoruz. Cevap B. Diğer şıklarımıza değerlendirelim. C, emme kuvveti azalır. Evet, bu da azalır. D, merkezi koful hacmi artar. Evet, bitki hücresinin içerisinde merkezi bir koful vardır. Dolayısıyla içeri giren su bir miktarda merkezi kofula geçer.
Dolayısıyla merkezi kofulun hacmi de artar diyoruz. Hücre zarı ve hücre çeperi arasındaki mesafe azalır. Çünkü e, içerisine su alan hücrenin turgor basıncı artınca zara yaptığı basınçla e, çepere doğru zarı yaklaştırır. Dolayısıyla mesafe azalır diyoruz. Bu grafikte çizilebilir. Hangisi gerçekleşmez dendiği için B şıkkındaki turgor basıncının azalır şeklindeki grafiği gerçekleşmez diyoruz. Cevap B şıkkı olur. Yandaki grafikte hücrede ozmotik basıncın zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, grafiğimizde hücredeki osmotik basınç değişimi gösterilmiştir zamanla. Evet, osmotik basınç turgor basıncı ilişkisini şu şekilde ifade edelim. Emme kuvveti eşittir osmotik basınç eksi turgor basıncı. E, turgor basıncı artarsa osmotik basınç azalır, emme kuvveti de azalır. Ya da emme kuvveti eşittir osmotik basınç eksi turgor basıncından turgor basıncı azaldıysa osmotik basınç artmıştır, emme kuvveti de artmıştır diyoruz. Evet, bu e, şema üzerinden değerlendirdiğimiz zaman e, birincisi ikinci zamanda hücrenin emme kuvveti üçüncü zamanda daha fazladır. Yani üçüncü zamandan daha fazladır şeklinde söylenmiş. İkinci zamanda osmotik basıncın arttığı görülmektedir. Ee, üçüncü zamanda ise osmotik basınç daha da fazla artmış. Dolayısıyla buradaki artışla buradaki artışı kıyasladığımız zaman burada artık osmotik basınç en üst seviyeye ulaşmıştır. Dolayısıyla e, üçüncü zaman aralığındaki emme kuvveti ikinci zaman aralığındaki emme kuvvetinden yüksektir. Burada ise ikinci zamanda hücrenin emme kuvveti daha fazladır şeklinde ifade edildiği için yanlıştır. İkinci, birinci zamanda turgor basıncı artmıştır. Osmotik basınç azaldıysa, evet osmotik basınç azaldıysa turgor basıncı da artmıştır. Dolayısıyla bir de bu gerçekleşir. Üçüncüsü, üçüncü zamanda hücre plazmoliz olabilir. Evet, turgor basıncı azaldığı için osmotik basınç çünkü artmıştır ve turgor basıncı da azaldığından dolayı hücre su kaybeder. Su kaybeden hücre plazmoliz olur. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Yani ifadeden hangileri doğrudur diye sorulduğu için iki üç doğru olduğundan dolayı cevap E şıkkı olur. Aşağıda beş farklı hücrenin hücre içi ve hücre dışı yoğunlukları verilmiştir. Evet, bir, iki, üç, dört, beş evet, şeklinde numaralandırılmış hücrelerden hangileri hücre içerisine belirtilen molekülleri enerji harcamadan alabilir şeklinde.
Sorulmuş soru. Evet, hücrelerimiz bunlar ve hücre içi ve hücre dışı miktarlarını görüyoruz ve bizden istenen de enerji harcamadan hücre içine alım olayı. Evet, enerji harcamadan hücre içine alım olayı bir difüzyondur veya hücre dışına verme olayı difüzyondur ve difüzyon da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, yani maddenin çok olduğu ortamdan az olduğu ortama geçiş olması lazım. Dolayısıyla şimdi değerlendirirsek hücre içine alım gerçekleşecek. Hücre dışında birinci hücrenin yüzde altı e, sodyum klor var. Hücre içinde yüzde dört, dolayısıyla hücre içerisine difüzyonla geçiş gerçekleşir. İkincisinde ise gliserol yüzde beş, yüzde iki, dolayısıyla çoktan aza doğru bir geçiş olur gliserol, difüzyon olabilir. Dolayısıyla yine hücre içine geçiş gerçekleşti. İstenen de buydu. Proteine bakıyoruz. Üçüncü hücrede yüzde on, protein yüzde yirmi dört. Proteinler difüzyona uğramaz. Dolayısıyla bunu dikkate almıyoruz. Dördüncüsü oksijen eşit. Dolayısıyla difüzyon olmaz. yüzde on sekiz nişasta, yüzde dört nişasta. Nişasta da difüzyona uğramaz. Çünkü büyük moleküldür. Bunu da değerlendirmeye almıyoruz. Dolayısıyla bizden istenen hücre içerisine belirtilen molekülleri enerji harcamadan alabilir şeklinde olduğu için bir ile iki hücreler difüzyon yaparak hücre içerisine maddeleri alabilir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Aşağıda verilen deney kaplarından hangisinde bulunan hücre bir süre sonra hemolize uğrar şeklinde soru. Evet, hücrenin hemoliz olup olmamasıyla alakalı bir durum sorumuzda. Hemoliz de çeperli hücrelerde olmaz. Evet, çeperli hücreler hemoliz olmaz diyoruz. Çünkü hemoliz hücrenin aşırı su alarak zarın parçalanması olayına verilen isimdir. Dolayısıyla çeperli olan hücre hemolize uğramaz. Ee, ve yine diğer şıkları da değerlendirerek kararımızı verelim. A şıkkı paramesyum izotonik, zaten burada bir hücre iç, içerisine madde alışverişi gerçekleşmez. Çünkü izotonik çözeltide değişim olsa da oranlı bir şekilde olur. Dolayısıyla burada hemoliz olmaz. B bitki hücresi, evet çeperlidir. Dolayısıyla çeperli hücre olduğu için hemoliz yine olmaz. Alyuvar hücresi saf su ortamında, evet saf su yüzde yüz su demektir. Dolayısıyla içeri su girişi olur. Çeperi de bulunmadığı için ve bir parçalanma söz konusu, yani hemoliz olma söz konusudur. Dolayısıyla cevabımız hemolize uğrar diye sorulduğu için C şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendirelim. Hipotonik çözeltide hücre su alır. Öglena'yı görüyoruz. Ee, bunun da hemoliz olması beklenir. Fakat Öglena'da kontraktil koful vardır.
Kontraktil koful enerji harcayarak fazla suyun dışarı atar. Dolayısıyla öglenanın parçalanmasına müsaade etmez. Dolayısıyla bu da olmaz. Bira mayası hipertonik ortamda su kaybettiği için sadece büzülür. Plazmoliz olur. Dolayısıyla hemoliz gerçekleşmez. E, hemolizi sorduğu için cevabımız C şıkkı olmuş olur. Glikoz derişimleri yüzde dört, yüzde yedi, yüzde dokuz olan üç ölü hücre saf su bulunan kaba konuluyor. Bir süre beklendikten sonra durumların hangileri gerçekleşir şeklinde sorumuz. Evet, öncelikle deney ortamımızı hızlıca değerlendirelim. K L M hücreleri var. yüzde dört, yüzde yedi, yüzde dokuz şeklinde glikoz oranları ve bu hücreler ölü hücreler ve saf su ortamına konuluyor. Dolayısıyla burada gerçekleşebilecek e, olaylar ise hücre zarından madde geçişleri difüzyon olabilir ve osmoz olur. Çünkü e, canlı hücre olmadığından dolayı e, bu olaylar ancak gerçekleşebilir. Buna göre değerlendirmemizi şu şekilde yapabiliriz. Evet, konunca hücre e, üç hücrede saf su ortamına e, bir dengeleninceye kadar difüzyon olayı gerçekleşecektir. Ve buradan da şu değerlendirme yapalım. yüzde dört, yüzde yedi, yüzde dokuzu topladığım zaman yüzde yirmi yapar. dört tane ortamımız oluşacaktır. bir, iki, üç, bir de saf su ortamı. Dolayısıyla dörde böldüğümüzde yüzde beşlik bir denge durumu görülecektir. Dolayısıyla K hücresi normalde yüzde doksan altı e, su bulunurken yüzde beş glikoz olacağı için su oranı yüzde doksan beş su oranına düşecektir. L için ise bu durum yüzde yedi idi. yüzde doksan üç su iken yüzde doksan beş olacak su. Ve yine bu da yüzde doksan bir su iken yüzde doksan beş su olacak. Evet, bu şekilde bir dengelenme olacak. Saf su içerisinde de yüzde beş glikoz ve yine yüzde doksan beş su oranı gerçekleşecektir. Buna göre değerlendirirsek birincisi cam kapta yüzde beş oranda glikoza rastlanır. Evet doğru. Burada da belirttiğimiz gibi rastlanır. İkincisi K hücresinin hacminde değişiklik olmaz şeklinde ifade edilmiş. Evet, yüzde doksan altı su varken yüzde doksan beş su oranına düşmüş. Dolayısıyla su verdiğinden dolayı e, oran düştü. E, ve bir miktarda glikoz aldı. Evet, yüzde bir oranda glikoz artışıyla beraber yüzde beş glikoza dönüştü. Glikoz oranına dönüştü içerideki glikoz oranımız. Dolayısıyla e, değişiklik olmaz şeklinde denmiştir. E, değişiklik olur. E, su verdiği için bir miktar hacminde azalma olur. Dolayısıyla gerçekleşir dendiği için bunu eliyoruz. Üçüncüsü L ve M hücrelerin turgor basıncı artar şeklinde.
Evet, doksan üç su oranı doksan beşe çıktığı için su oranı arttığı için evet L'de e, turgor basıncı artar ve yine M'de de doksan bir su oranı doksan beşe çıktığından dolayı yine turgor basıncı artar, gerçekleşir diyoruz. Dördüncüsü cam kapta su oranı azalır. Cam kapta yüzde yüz su, çünkü saf su olduğu için yüzde yüz suydu. yüzde doksan beş su oldu. Dolayısıyla su oranında bir azalma olur. Bu da gerçekleşir. Evet, bizden istenen ise durumlarından hangileri gerçekleşir diye sorulduğu için bir, üç, dört gerçekleşir, cevabımız D şıkkı olur.